Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Grand Theft Auto oynuyoruz arkadaşlar. Arabadan in. Arkadaşlar ben şey yaptım. Polisler peşimde, en son soygun yapmıştım. Yani ben hafta sonu görevleri falan yaptım. Haberiniz olsun. Şöyle gördüğüm gibi sağ kolumda dövme var. Sol bileğimde de dövme var. Şöyle. Bir de böyle bir şey var. Rolex saat var şöyle gördüğüm. Böyle bir tip yaptım. Hoşunuza gitmediyse yorumlarda şey yapın. Arkadaşlar bundan sonra ne zaman geleceği belli olmayan serilerimize San Andreas şöyle girecek. Yani nasıl girecek bilmiyorum. Nasıl girecek? Şeyle girecek. Yani GTA 5 roleplay yapacağız. GTA San Andreas roleplay lan, GTA 5 roleplay'di. Bu arada bilgisayara GTA 5 indiriyorum. İndiriyorum derken indiriliyor. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanız yeterli olur. Adam bastı gitti, biz de gideceğiz inşallah. Mert Pro YT kanal tanıtım var sonda arkadaşlar. Daha yeni videoda şey olmadı. Ben hafta sonu bayağı bir görev kastım. Şu yaşlı adamın görevi neydi en son? Oğlum benim araba patlamasın bak, sakın ha vurma. Şimdi geldik bakalım. Ana yarış. Bunlar geçerim lan, bunlar kim ana? Şöyle bir bari birinci olmam lazım. Araba yan verdi lan. Onlar beni yer. Bunlar beni yer. Ay direğini babaannesi olmuş. Lan yürü lan, yürü lan. Oo, lan sonuncuyum lan. Direğe bir vursak Allah'ımıza kavuşuruz derken şu ağzımızı açtık. Oğlum adamlar uçtu, yemin ediyorum beni ikiye katladılar. Memur sen de bir çekil Allah rızası için. Ya ona bilseydim daha hızlı arabayla gelirdim ya. Lan yürü lan. Şunu ben mi geçerim lan? Allah belanı vermeye. Araba patlayacak. Yürü koşarak git. Koşarak git. Mission Fields. Yeniden yapacağız. Yes.
Hadi bismillah. Ya abicim çekilin. Vallahi uyuz oluyorum size ya. Bir de uyuz gibi duruyorsunuz ya. Allah belanı versin senin orospu. Tövbe tövbe tövbe, küfür etmeyelim. Telif yiyeceğiz. Beşinci. Şurada yavaşla. Vallahi kural mural biz dinlemeyiz. Şuradan yavaşça gir. Onun uğradığını. Yürü. O da mı geçti bizi? O da mı geçti? Geçti. Sen kimsin lan bana geçiyorsun? Ah, oraya vurdurduk. Oğlum ben var ya çok güzel bir şey yaparım. Oğlum araba ne biçim yanattı le. Önümde iki kişi var. Yürü. Frene bastık yanlışlıkla, yürü. Alacağız bir yarış. Yürü lan. Dur ben şunu duvara ittireyim. Duvara ittirmem lazım. Lan yürü memur. Bak pezevenk beni ittirdi. Tövbe tövbe. Aha ben burada alırım inşallah. Daha polise vurduk yanlışlıkla. Hayır. Hayır. Araba kaldı. Araba kaldı. Araba kaldı. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Abi araba kaldı şaka gibi ya. Çık. Oğlum ittir. Aman Allah. Abi birinci olacaktık ne güzel. Yes, bir daha başla. Hadi arkadaşlar bu sefer alacağız. Bak önüme kırdı, bak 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 bak. Siz bir şöyle ben seni bir vurayım. Aynen o gitti. Allah'ına kavuştu. Şuradan iki kişiyi daha onunla geçtim. Ya ablacım sen ne malsın ya. Ya bak geri zekalının yüzünden. Çek lan. Ağzımı bozdurmayın benim. Bu yarış niye bu kadar zor ya? Abicim yürüsene. Yürüsene Allah'ın aşkına, herkes geçti.
Hop Allah'ına kavuştu. Şuna ben buradan bir koysam. Hop onu Allah'ına kavuşturduk. Şuna hızlıca bir vursam. O da gitse çok güzel olur. Hadi bismillah. Allahu Ekber. Uy, hadi lan. Allah. Oldu. Oha. Ama ikinciyim oğlum, olmaz ki. Allah şey, ben onu almayı unuttum işte. Olmaz. Atla. Ya oğlum sonuz işte. Tamam atla. Dur ölme. Onu alacağız. Mission fail diyecek. Ya neyse bana ne ya, ben gidiyorum. Dur şu malların arabasını alayım. Bunun arabaları hızlı. İttir ittir. Aferin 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 aferin. Siz. Ya yürü bin ya aman. Çık lan. Bu arabanın lastiğini de patlattılar bak. Hop. Geri bas, geri bas, geri bas. Geri bas, geri bas, geri bas. Son kez deneyeceğim. Allah senin belanı versin. Ya şu polislere bir de peşimize taktık ya. Allah Allah. Oğlum bir çekil, mal mısın sen ya? Yemin ediyorum uyuz oldum bu polislere ha. Mission failed diyecek arkadaşlar. Ya iki olacaksın ya bir olacaksın. Şuradan şöyle bir Mission failed. Yes. Yes abi, daha yapacağız. Hadi bismillah. Bu sefer yapacağız. Çık bakayım şöyle bir pes ettirelim. İttirme. Tövbe tövbe. Hop ben seni bir Allah'ına kavuşturayım. Tamam o fail zaten. O gitti Allah'ına kavuştu. Sıra bunlarda. Şimdi o da gitti. Kaldı bir. Daha belli olmaz ama lan daha yol çok uzun. Buna da bir vursak bu da gitse.
O da gitti ama ben de gittim. Olmaz, çok kötü. Berbat. Ona ben bir daha vuramayacağım sanıyorum sen. Hatta sana var ya öyle bir vuracağım ki Allah'ına kavuşacağım. Hadi görüşürüz. Bak bak beni yamulttu bak. Oğlum yürü git lan. Uyuz. Ya ne uyusun ya. Arabaya bak ya. Hop gidin bakayım ikiniz. Bıcırıklar. Siz büyüdünüz de abiniz artistik mi yapıyorsun? Bu çocuk polis. Tövbe tövbe bak abi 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 abi. Yürü git lan. Oğlum bari üçüncü olmam lazım. Düşme aşağı sakın ha. Onu geçer miyim? Geçemem. O imkansız zaten. Lan! No. Öldük. Allah cana bak ya. Acaba nerede doğacağız? En azından polisten kurtulduk. Anam yanıyorum lan, kalorifer çok sıcak. Kalk bakayım. Aa, silahlar gitmemiş. Yes sir. Biz şu araba alıp eve gidelim. Ya da görev yapalım lan, dur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Polis sen takılmaz. Geç şurada yıldız var. Yıldız alırız. Aha takıldı vallahi. Büyümüş de abisinin peşine takılır. Oğlum bıçak arabayı kirletmek istemiyorum. Daha yeni aldım. Çaldım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. Gir bakayım yeğenim. Az para kasalım. Atla. Ben de o sırada pati oraya. Nereye yeğenim? İyi bir senin alıyorsun oğlum sen de lan. Polise vuruyorduk az daha. Ork çek rock. Ona sen fazla istiyorsun ha. Hadi bak 20 kere var. Allah razı olsun, yeter bu kadar. Şimdi bizim araba modifiyecimiz vardı. O nerede? Ha, tamirci. Şuna bir gidelim.
Aynen. Arkadaşlar tamirci görevi açıldı. Açıldı derken yani şey oldu, arabayı tamir değil modifiye. Tamir deyip dur, fark var. Evet. Telif yiyeceğiz. Bu arada aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çek lan. Kendin çarpıyorsun bir de şey mi veriyorsun? Bunu bilin ki motor için ölürüm. Atla motora. Lan. Bakın arkadaşlar şurada ne güzel durmuyor mu? Rolex saatimiz ve böyle. Ben bunu eve götüreceğim. Bizim ev nerede? Şimdi geri bas. Bu arabayı, bu motoru, arabayı diyorum, kaybetmek istemiyorum. Bu da bizim olsun. Baksana arkadaşlar teker yapıyorsun. Orada da bitirelim videoyu. Birazdan Hide Online. Ne gelecek? Makasa gel yeğenim. Onun kafana sıkarım. Bakın arkadaşlar sizin için. Allah ölüyorduk. Bakın. Gezin Oyuncu ailesi için. Kim lan sıktı? Ona ben var ya. Vay, burada kıyafetçi varmış. Arkadaşlar kıyafetimizi değiştirmemizi istiyorsanız da bu videoyu yani yorumlara belirtin. Kıyafeti değiştireyim mi? Müzik var mı? Var. Hem de çok kötü var. O kadar bilim. Evet, kıyafetimi değiştirmemi istiyorsanız da like atarsanız yani yorumlarda belirtin. Yani böyle mi daha güzel bakarsanız. Yani şimdi götürek motoru koyak. Motoru güzel burada da bitirelim. Evde bitirelim. Bir de evde başlarız. Çık lan. Çek oğlum, büyüdün mü nasıl? Orada ne var lan? Oğlum motorumu ellemeyin.
Dur, motor pahalı, dur. Motor, onun silah var. Silah var, hem de çok kötü silah var, dur. Dur oğlum dur. Sıkma lan. Şuraya bakacağım, dur oğlum. Valla motor almayın, döverim ha. Ya ben de bir şey sandım ya. Gerçek. Biz evimize gitmiyor muyuz? Oğlum çek lan. Oğlum delerim ha aynısı. Allah belanı. Şuradan. Önün. Önün. Akşam oldu zaten, evimize girelim. Yatalım. Açılmıyor. Çünkü arabada galeride ne var lan? Bir de polis motoru mu var? İki tane motoru koyamıyoruz mu? Polis motorunu çıkaralım ya. Biz bununla gezek. Dur. Şu motor garantiye almamız lazım. Motor boom ye. Şunu galeriye at dursun. Şunu al. Ve şöyle bitirelim. Şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmayı durur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.